Sen mi geldin Ela'cığım? Gel bir yüzünü göreyim kızım. Sen ağladın mı? Ne oldu kuzum sana? Niye ağladın sen?
Bugün siz arkadaşınıza gittikten sonra ben Can'ın doğum günü olduğunu fark ettim.
Öyle mi? Doğum günü müymüş bugün?
Evet.
Ela, ağladın mı sen?
Anlatıyor Sümbül Hanım.
Furkan'ı aradım ben. Unutmuş da falan hatırlatayım diye açmadı telefonunu. Ben de Can üzülmesin, Furkan oğluna mahcup olmasın diye pasta yaptım.
Ah güzel kızım benim.
Götürdüm işte pastayı, çaldım zili. Bilin bakalım bana kapıyı kim açtı?
Furkan açtı. O muydu yoksa?
Meğer onun bugünkü yoğun işi buymuş. Ben de böyle aptal gibi kendi kendime pasta falan yapıyorum. Onlar meğer yalnız kutlamak istemişler baş başa.
Baş başa olur mu kızım? Ne münasebet.
Niye aramadı o zaman Suzan teyze? Niye haber vermedi gideceğini?
Çok yanlış vallahi. Olacak iş değil Suzan'ım ya. İnsan karısından gizli iş çevirir mi? He? Aferin sana. İyi ki pasta yapıp götürmüşsün. Gördün işte göreceğini.
Aşk olsun Sümbül Hanım. Anlamadan dinlemeden. Yangına körükle gitmeyin çok rica ederim. Ela'cığım, Furkan'la konuştun mu kızım sen? Ne diyor?
Konuşmadım. Dönüp geldim.
Bir açıklaması vardır muhakkak. Geldiğinde sen bir sor yavrum.
Ben odamdayım.
Hadi bakalım. Tekrardan nice yıllara. Aslan oğlum.
Teşekkür ederim babacığım.
Ne demek?
Trenim bile var.
Evet, ben gelince beraber oynayacağız.
Evet, oynayacağız.
Hı-hı.
Uzaktan kumandalı trenimle oynayacağım.
Oyna bakalım, koş.
İyi ki geldin. Can'ın en güzel doğum günü oldu bu. Sağ ol.
Ne demek? Görüşürüz.
Bu arada Ela'ya da selam. Pasta için çok uğraşmış. Teşekkür ettim söyle.
Söylerim, görüşürüz.
Görüşürüz.